Aynen. Şu anda otel manzarası. Şey, çatı işte yani villanın. Neyse. Bizimkiler şurada. Atabey kamera seni çekiyor tersten. Dünyaya mesajını ver. Dünyaya mesajını ilet çabuk.
Abi kaç tane kız çağırdı?
Ah, çarpıldın lan hemen. <laughs>
Çağırmıyorum, vazgeç. Ölüyordum lan az daha. Oğlum havuza düşüyordum telefonla.
Oğlum işte böyle olur. Bu bir uyarı. Bir daha kızmız dersen. Uf, şurada soğan biber çok güzel duruyor. Keşke zoom atabilseydim ama neyse. Bu da jacuzzi havuz. Aynen kardeşim Aras Kargo. Şimdi aşağı iniyoruz. Şimdi hacı ne lazım bize? Şunun şeyini çıkarmamız gerekiyor mu? Kılçığını.
Hayır hayır, onu ayıklarız. Onu elimizle girişeceğiz ya. Onun hiçbir kaçarı yok.
Vallahi.
Aynen.
Adam bunun için doğru düzgün açmamış ki ama ya. Bak ki.
Hadi burada bu kadar oldu demek. Yapacak bir şey yok.
Hacı bunun içinde organ var ama Muammer. Balığın böbreklerini buldum.
Kanka balığın organları faydalıymış diye duydum ben.
Yani yürü git, ben yemem. Faydalı olabilir de. Şu an faydası umurumuzda değil şu an. Tiksinç bir şey. Balığı kafasıyla mı pişirelim, kafasını çıkaralım mı?
Kafasını çıkartabilirsin.
Değil mi?
Tamam, ben bir yıkayayım istiyorsan.
Dur bekle.
Şunu ver, şunu yıkayayım o zaman.
Şunu sen yıka. Aynen. Ben şu an organlarını temizliyorum. Bismillah. Attım şunu. Eti çok az bunun ya. Balığı daha çok alabilirdik ha. Oğlum yetmezse bir an önce yiyelim de yetmezse gidip bir daha alacağım ben balık.
Tamam. Tamam hadi.
Şunu da yıka sen hacı içine.
Tamam ver.
Kılçıklarını sökmeye de çalış.
Onu yapamam ya. Kılçıkları sökemiyorum.
Şu balıkları şunun üstüne koyuyorum. Ayıklanmışları.
Tamam.
Şunu oraya koy. Şunu ben ayıklayayım. Koy şunun üstüne. Orkinos değil mi o? Şunu bir suya tutayım. Dur.
Hadi al yine istiyorsan. Önce.
Bunun kafası iyi gibi ama ya. Şöyle, şöyle alayım kafayı. Hacı bu balık büyük. Bununkini kesmiyor.
Bastır şöyle üstte.
Kemiği sağlam bunun. Vur. Yok yok, bu olmuyor. Bu balık büyük ya. Orkinos hacı bu.
YouTube'dan bir bakaydık nasıl balık temizlenir diye ha. Kafamıza göre şu Allah'a emanet iş yapıyoruz şu an.
Bu ne lan? Onu çeşmede yapıyorsun. Bitir.
Dur dur şu iyice ayıklayayım, ondan sonra çeşmeye geçeceğiz.
Kan kokusu geldi.
Taze balık taze.
Lan dayı bir temizleseydin de.
Hacı bunlar pislik pislik yiyorlar ya biliyorsun. Bizim istediğimiz standartlarda temizleyemezdi bunu. Ulan yeni şey de pansuman da yeni yaptık ha. Neyse. Bak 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 kılçıklar nasıl çıkıyor görüyor musun tek tek? Kılçık şunlar. Bu sıkıntı olacak hacı bunun kılçığına yakalamamız ya.
Bıçak da çok kötüymüş.
Bıçak çok kör ya. Bıçak yüzünden şu an. Kesemiyoruz balığın kafayı.
Tutayım ben de. Ben tutayım, sen güç uygula.
Yok yok şu an boş ver ya, kafayı kesmeyeceğiz.
Ama o zaman getir yıkayayım bunu. İşimde çok kalmış.
İçini temizlesen bunu.
Ne bu ya? Dil mi?
Ne dili lan, öyle dil olmaz. Onu sök al ya. Çıkmıyor değil mi?
Yok çıkmıyor.
Tamam güzel. Şu havluyla elimizi silelim. Tamam.
Ya nasıl bir şey yaptık hiç bilmiyorum.
Sıkıntı yok. Şu kapıları kapatın ya. Adam ne dedi size? Tamam Yusuf, sen benim mısırları devralmışsın.
Şurada ne var? Duş mu var? Evet hocam.
Hemen bakalım. Aferin. Ama şuralar pislemiyor, dikkat et.
Onu halledeceğiz ya, sıkıntı yok.
Tamam. Sen ne yapıyorsun Atabey?
Fuat dedi ki, Yusuf dedi ki buna gir önce. Duşa havuza girmeden önce.
Neden? Havuza niye giriyorsun oğlum?
2 dakika gireceğim. Oğlum havuz pool partisi, zengin adam servisleri. Fuat.
Şunun ateşinin yanması hiç hoşuma gitmiyor, onu söyleyeyim ben sana.
Oğlum onu yeni yaptık. Beyler burası çok derin, ben burada boğulursam ne olacak? Kurtarırsınız herhalde.
Duşa, öyle duşa gir.
Atabey her yere su sıçrattın. Defol git ya.
Tabii defol git ya.
Duşa girdim ama ben tabii.
Hadi bakalım. Çıktık en tepedeki Buda'ya.
Yusuf ne düşünüyorsun?
Ermeye çalışıyorum.
Ermeye mi çalışıyorsun?
Dört gerçeklik.
Hacı biraz az daha tefekkür et hacı sen, ben Atabey'i bulayım. Atabey'i konuşmadık geldiğimizden beri Atabey'le. Konuşmaya mecal olmayabilir asla. Ne yapıyorsunuz Atabey, Muammer?
Foto.
Hacı ölmüşsün.
Anamız ağladı ya.
Vallahi.
Vallahi ben böyle bir zor bir şey yaptık mı ya bayağıdır.
Hacı değmedim ama şuraya bak.
Usta bir yandan değdi bir yandan değmedi. Şimdi hastaydım. Umarım yarın daha kötü olmam. Yarın kötü olmazsam word.
Nasıl yani?
Yani yarın
Yarın hiçbir şeyin olmayacak. Cips yiyelim mi? Veya fıstığımız var.
burada yiyelim mi?
Burada yiyebilir miyiz? Aa, ayıp olur mu budaya?
Ya belki sanki yani oğlum Allah affeder de bu da affetmez.
Nasıl ya? Öyle bir şey yok hacı.
Oğlum bu da mı daha affedici Allah mı?
Oğlum Allah affedici zaten. O kıyaslayacak bir şey yok.
Zaten Allah'la bu da aynı şey değil mi?
Yusuf ne diyorsun? Burada fıstık ve cips yemek Budist arkadaşlarımıza saygısızlık olur mu?
Abi hiç bilmiyorum ya.
Dur Muammer daha iyi biliyor gerçi bu işleri ya. Muammer. Muammer fikrine ihtiyacımız var. Burada fıstık ve cips yesek saygısızlık olur mu? Neredesin? Dur geliyorum sana. Bismillah. Şu bir çanı çal hacı sen önce. Aa, Buda'nın ayak izi. Hangisi hacı?
Ya anlamadım nerede olduğunu.
Şu işte.
Şu galiba.
Buda'nın ayak izi. Bir bas ayağını hacı.
Oğlum bak saygısızlık yapmam ben.
Lan ne saygı? Buda basmış zaten. Sen de mukaddes yere basacaksın. Hadi bas, bekliyoruz. Kimse yok, kimse görmüyor zaten.
Oğlum bir sürü insan para verir.
Bas.
Niye bas?
Lan paraya basılmaz mı? Bas hemen. Bas.
Hayır basmayacağım.
Ben basacağım. Bismillah. Buda'nın ayak izine bastık hocam. Hadi bakalım. Bu da. Şimdi biz burada fıstık yesek Budistlere saygısızlık olur mu Muammer? Ne düşünüyorsun?
Etrafa bak. Yani ya, yiyin yemeyin diye bir işaret yoksa ye. Sıkıntı yok.
Hayır, o başka bir şey. Sence bu saygısızlık mıdır? Sen Budizmi iyi biliyorsun.
Bizim iyi bilmiyorum ama internetten baktım kadar biliyorum.
Sen Budizmi çok iyi biliyorsun Muammer. Yalan söyleme. Şimdi dur benim...
Yani ben şu an kimsenin bir şey yediğini görmüyorum. Bence o yüzden yememek daha doğru bir ihtimal. Çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Budistler relax insanlar.
Değil mi? Hiç sallamazlar. İyi madem.
Ama insanların gözüne aşağılık bir paran gözükeceksin.
Hacı Farank gözükeyim umurumda değil ya. Orta Doğuluyuz biz. Farankların imajını kirletmekte sıkıntı yok. Değil mi?
Olabilir.
Farank görünümlü Orta Doğulu olmanın şeyleri, avantajları.
Çıktık abi şimdi motor. Dur lan, anahtarı üstüne unutmuşum. Şunu çıkarayım. Biraz fazla gürültülü ama olsun. Kapıyı kapattık. Muammer ne yapıyorsun?
Hocam bir şeyler yapmaya çalışıyoruz da patladık galiba, anlamadım.
Sonra bazı kızlar mesela seni konuşmaya almama ihtimali yok.
Niye mısırlar olmadı mı?
Sistem soru yani. Şöyle kömür az geldi birazcık, bütün etrafa yayamadık. Ortaya toplamaya çalıştım. İçeride patatesler falan filan var.
Kanka çünkü bunu bilmek istiyor. Gruba yazamıyoruz.
Bakalım patatesi göstereceğim. Şurada.
İçeride duruyor da.
Kamerayı çok yaklaştırmayayım neyse.
Böyle gruba böyle şeyler yazmamızı bekliyor.
Bunlar yanıyor mu, kömür mü oluyor şu an, ne oluyor haberim yok.
Sonra coverage moverage
Şimdi hacım bir evi gezdirelim ufaktan. Şöyle kapıyı açtık. Şöyle mutfak bizi karşılıyor. Dağınıklığa takılmayalım. Şöyle oturma odası. Birinci yatak odası. Dur şunu ışığı açalım. Burada bir gardırop gibi bir yer var. Dolap dolu, ütü. Plus Allah. Jacuzzi'li bir havuz. Küvet. <clears throat> Bu birinci yatak odasıydı. Şu da ikinci yatak odası. Bütün perdeler şöyle açılıp havuza ve şeye çıkıyor. Şuradaki işte avluya. Bu da bu şurada da bu odanın tuvaleti var. Aynen öyle. Bizim Josefgil'in yanına geçelim hemen. Dur lan, bunun kapısı nerede buranın? Bulamadık usta. Aha şurası açılıyor herhalde. Bu kapı açılmıyor hacı. Tam boş ver, açamıyorum. Şuradan çık.
Bunların ışıkları sen mi kapattın?
Bilmiyorum.
İçeride bir şey var mı?
Buraların ışıkları yok mu hacı?
Oğlum az önce açılmıştı, sen kapattın.
Tam şey o zaman aç.